Kumral Aptal, bu deli oğlandan bir ümidim var derdi şeyhim.
Osman Bey, Kumral Aptal'ın ferasetini yabana atmayasın.
Estağfurullah şeyhim, estağfurullah. Kumral Aptal, Cerkutay'ın kalbindeki geceyi bir hilal gibi aydınlattı. O hilal, Bamsı Bey'le birlikte yarım bir aya dönüştü. Ve kamer sizin nurunuzla tamamlandı.
Estağfurullah, estağfurullah. Osman Bey, bana kalbine düşen ilk ataşın seni namaz kılarken gördüğü an olduğunu söyledi.
Su var mı? Abdest alıp namaz kılacağım. Sonra da yola revan oluruz.
Tıfınmanın sırası mı indi? Düşmanlarımız bekler.
Bize Rabbimize secde etmekten evvel hiçbir iş gelmez.
Şuna bak. İstesek gırtlağını keseriz. Hiçbir şeyden korkmuyor.
İnancı uğruna ölmek bir Müslümanın en çok isteyeceği şeydir. Kaya gibi sağlam bir imanı var. Ondaki inancın biraz da bizde olsa cihanı kendimize köle ederdik.
<sighs> Öyle mi şeyhim? Öyle mi? Maşallah. Maşallah. Şeyhim, Sultan Moğol'a tabi gibi görünmemizi ister. Lakin Umur Bey, kurduğum oyunu bozacak gibi görünür. Bu dava hatır gönül kaldırmaz şeyhim. Eğer ki benim sözümü yere düşürür, hesapsızca Togay'a saldırırsa, sultanla birlikte kurduğum oyunu bozacak olursa, o vakit cevabım sert olur.
Bu anlaşmazlık husumete varırsa Türkmen için hiç de iyi olmaz Osman Bey.
Olmaz şeyhim, olmaz. Lakin iş o tarafa doğru gider.
Cenab-ı Hak maksadı bir olanların yollarını da birleştirir inşallah.
İnşallah şeyhim, inşallah. İnşallah.
Müsaade senin Osman Bey.
Eyvallah.
Gayrı vazife bize düşer canlar. İki beyi yeniden aynı yola sokmamız icap eder. Yoksa Türkmen'in hali haraptır.
Destur! Var mıdır beyim?
Gelesin Cerkutay. Yaklaşasın hele. Rabbim mübarek eylesin. Kayılara, cümle Müslümanlara hizmet eden namlı bir gazi olasın.
Namaz. Namaz dinin direğidir. Kulun Rabbine yakarışı ve onun huzuruna varışıdır. Bu sebeple günde 5 vakit kul olduğunu hatırlarsın. Nimetin ve rızkın kimden geldiğini ikrar edersin. Buyurasın.
Gönlümle Müslüman oldum. Her ne gerekiyorsa yerine getireceğim beyim. Madem ki Rabbim benim gibi bir acizi bile affedicidir. Ben de onun hiçbir emrine yüz çevirmeyeceğim. Maşallah sana.
Maşallah. Bu da kitabımız. Yolumuz, ışığımız, başımızın tacıdır. Her bir ayetinden mesulüz. Ve ebediyete kadar da hizmetkarıyız. Maşallah.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin Göktuğ.
Beyim, Umur Bey ve alpları hazırlık içindedir. Belli ki gün doğumuyla yola çıkacaklar.
Demek saldıracak ha. Ağabey tüm alpler hazır edesin.
Kararın kati midir Osman Bey?
Kararım kesindir Bamsı Bey.
Umur Bey geri adım atmazsa Türkmen kanımı dökecek.